Diyelim ki sizde böyle bir güncelleme yok. Yani Windows 11 yok. Ne yapacaksınız? Windows 11 yüklemenin 3 farklı yöntemi var. TPM ne? TPM nasıl kurulacak? Nasıl aktif edeceğiz? Yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Nihayet Windows 11'in resmi sürümü yayınlandı dostlar. 24 aylık bir süre döngüsüyle birlikte artık Windows 10 kullanıcısıysanız Windows 11'e güvenilir, temiz bir şekilde kurulum yapabileceksiniz. Bu videoda sizlerle birlikte aslında bir rehber niteliğinde bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü Windows 11 yüklemenin 3 farklı yöntemi var ve bu yöntemlerle birlikte size nasıl bir yükleme yapacağınızı da anlatacağım. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bazı Windows kullanıcıları Windows 10'dan Windows 11'e geçerken TPM 2.0 hatasını en çok alanlar arasında yer alıyor arkadaşlar. Bu videoda TPM 2.0'da nasıl yükleyeceğinizi, nasıl aktif edeceğinizi de göstereceğim ve diğer sorunlara da yer vererek temiz bir kurulum nasıl yapılır bunlardan başlayacağım. Şimdi benim yanımda kendi laptopum var. Windows 10 sürümüne sahibim ve ilk olarak Windows 11'i nasıl yükleyeceğim, sistem gereksinimlerim karşılıyor mu karşılamıyor mu, hepsini sizlerle beraber denetleyeceğiz. Şimdi ben ekran kaydımı başlattım dostlar. İlk önce yapmam gereken işlem şu: PC sağlık denetim uygulamasını indirmem gerekiyor. Zaten videoda bahsettiğim bütün linkleri açıklamalar kısmında bulacaksınız. Şimdi ben masa üstüme bir geleyim şöyle. Masa üstünde bulunan PC sağlık denetleme uygulamamı açtığım zaman burada bana bilgisayarımı denetle, Windows 11 için uygun mu değil mi? Burada bir denetleme bölümü var. Zaten sol tarafta bilgisayarınızın özelliklerini, durumu hakkında bilgileri de görebiliyorsunuz. Şimdi burada denetle seçeneğine tıkladığım zaman bakalım ne çıkacak. Evet, şu anda bilgisayarım Windows 11 yükseltme sürümü için ideal arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Burada Windows'un sizin Windows 11'e yükseltmeniz hakkında belirlediği bazı kurallar var ve benim bilgisayarım şu anda bu kuralların tümünü karşılıyor ve buradaki en önemli kural ve birçok kullanıcının da şikayet ettiği durum şu: TPM ne? TPM nasıl kurulacak? Nasıl aktif edeceğiz? Arkadaşlar çok basit bir yöntem var. Şu anda detaylarda görüyorsunuz. Benim laptopum BIOS'a F2 tuşuyla giriyor. Sizin anakartınızın modeli neyse bunu internet sitesinden bakabilir. BIOS'a nasıl gireceğinizi öğrenebilirsiniz. Diyelim ki BIOS'a girdiniz. Altta bulunan FTPM yazısını görürseniz, eğer ki bir AMD işlemcili bilgisayar kullanıyorsanız FTPM, eğer ki Intel işlemcili bir bilgisayar kullanıyorsanız direkt TPM diye geçer. Yani TPM diye yazar. Ve siz bunu nasıl etkinleştiriyorsunuz? Diyelim ki TPM'in yanında Disabled yazıyor. Bunu ne yapacaksınız? Enabled yaptıktan sonra, yani aktif konumuna getirdikten sonra TPM modülünü açıyorsunuz arkadaşlar. Bu TPM ne işe yarıyor? Bazı güvenlik zincirlerini denetliyor ve gerçekten bilgisayarlar için iyi bir teknoloji. Bunu açtıktan sonra ve bilgisayarınızın tüm özellikleri karşılandıktan sonra şunu yapıyorsunuz. Hemen bunları kapatıyorum. Arama kısmına hemen şu sol alttan geliyorsunuz. Windows Update.
Windows Update yazdıktan sonra buradaki kısımdan bütün güncelleştirmeleri önce bir denetleyin ve güncelleştirmeler varsa öncelikle bunları bir yükleyin. Daha sonrasında bende şu anda bir güncelleme var. Windows 10 2.1H1 güncellemesi. Bu ne demek? Zaten altında yazıyor. Windows'un bir sonraki sürümü, yani Windows 11'e güncellemek için ben direkt buradan temiz bir kurulum yapıyorum. Dostlar, bu anlattığım işlem en basit işlemdi. Diyelim ki sizde böyle bir güncelleme yok. Yani Windows 11 yok. Ne yapacaksınız? Hemen Google, yani tarayıcımı açıyorum. Zaten internet sitemizde bulunan, hatta burada Yiğitcan Polat arkadaşım sizler için bir rehber niteliğinde bir yazı hazırlamış. Buradaki yazıdan da Windows 11 güncelleştirmesini yapabilirsiniz. Buradaki bilgiler de gerçekten akıcı diyebilirim. Şimdi açıklamaya bıraktığım Microsoft linkinden buradan ikinci bir seçenek ile, yani Media Creation Tool seçeneğiyle birlikte Windows ISO dosyasını Windows otomatik bir şekilde indiriyor ve elinizde bulunan flash diske otomatik bir şekilde yazıyor. Ben bunu pek önermiyorum. Niye? Bazı bilgisayarlarda bu Media Creation Tool'un yazdığı ISO dosyası düzgün bir şekilde çalışmayabiliyor arkadaşlar. Bu bizim ikinci seçeneğimizdi. Yani siz otomatik bir şekilde ISO'yu flash'a yazdırarak güncellemenizi yapabilirsiniz. Ya da üçüncü seçeneğimiz olan, en basit bu arada en temiz kurulum seçeneği bu arkadaşlar. Rufus ile flash'a ISO dosyasını yazdırıp temiz bir şekilde kurulum yapabiliyorsunuz. Ben ikinci seçeneği pek önermiyorum. Niye? Çünkü üçüncü seçenekte daha temiz bir kurulum yapabiliyorsunuz. Şimdi Rufus'la birlikte yükleme nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Öncelikle açıklamada bıraktığım Rufus linkini indirin. Tamamen güvenilir ve temiz arkadaşlar. Daha sonrasında Microsoft'un bu sitesinde görmüş olduğunuz gibi aşağıya doğru indiğinizde Windows ISO dosyasını indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu manuel bir şekilde indir dedikten sonra 4.8 GB'lık bir boyutu var. Ben bunu masa üstüne indirmiştim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi şu anda Rufus ve ISO dosyam masa üstünde belirlenmiş durumda. Bu arada şöyle bir sorun da olabilir. Flash diskinizin kapasitesi yeterli değilse ve diyelim ki laptop kullanıyorsunuz ve şarjı %10, %15, yani düşük olduğunu varsayalım. Öncelikle bir şarjınızı doldurun. %100 konumla güncellemeye, kuruluma devam edin arkadaşlar. Bu arada flash belleğinizin de en az 4 GB olması gerekiyor. Hatta 4 değil daha fazla olmalı. Çünkü Windows ISO dosyamız 4.8 GB. Şimdi gelelim Windows 11'i Rufus ile yüklemeye. Arkadaşlar bu anlattığım yöntem en basit, en temiz ve en sıkıntısız olanı. Diyelim ki Windows 11'i yükleyeceksiniz ama daha önce hiç Rufus programını kullanmadınız. Yani Rufus'la birlikte flash'a bir ISO dosyası yazdırıp hiçbir şekilde Windows kurmadınız. Ve şunu soruyor olabilirsiniz. Dosyalarım kaybolacak mı, kaybolmayacak mı? Zaten şöyle bir durum var. ISO'yu flash'a yazdırdınız, bilgisayarınızı kapattınız, flash diskinizi bilgisayara taktınız. Zaten bu süreçlerin hepsini az sonra birlikte gerçekleştireceğiz. Dosyalarım kaybolacak mı? Hayır, kaybolmayacak. Zaten Windows'u kurarken size bir seçenek belirtiliyor. Dosyalarınız saklansın mı, silinsin mi, biçimlendir gibi seçenekler var. Şimdi hazırsanız ben Mert'i arkama çağıracağım ve canlı canlı Windows 11'i Rufus yazılımı ile birlikte kuracağız. Şimdi ben ilk olarak flash diskimi bir resetledim dostlar. Temiz olmasında fayda var. Rufus yazılımımı şu şekilde açmak istiyorum. Şimdi Rufus yazılımı ile birlikte ISO'yu yazdırdığınız zaman otomatik olarak ayarları da kendisi yapıyor zaten. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi aygıt kısmını seçemiyorum. Neden? Çünkü bilgisayarıma bağlı olan bir disk sürücüsü yok. Bunu taktıktan sonra birazcık bekliyorum ve kendisi otomatik bir şekilde görmüş olduğunuz gibi ESD'yi buldu. 8 GB'lık bir belleğimin olduğunu da bana söyledi. Şimdi burada ne yapıyorum? Şunu bir kenara alayım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi benim ISO dosyam var arkadaşlar. Bunu nereden indirdim? Hemen burada görmüş olduğunuz gibi Windows 11 disk görüntüsü dosyasını indir. Buradan Windows 11 seçtim. İndir dedim ve buradan hemen Windows Türkçeyi de seçmemiz gerekiyor tabii ki. Hemen Türkçeyi de seçtim. Onayla dedim ve aşağıdan indirmeyi doğrulamamız gerekiyor. 64 bit indir dediğim zaman aşağıdan indirecek. Şimdi ben bunu indirdim. Ne yapıyorum? Buradan seç diyorum arkadaşlar. Masa üstüne geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi temiz Windows 11 ISO dosyam var. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Buradakilere tıklamıyorsunuz. GPT UEFI. Şimdi buradaki önemli nokta disk bölüm düzeni arkadaşlar. Eğer ki Windows'unuzun BIOS'u yeni bir BIOS'sa, UEFI eski bir BIOS'a sahipse zaten burada BIOS yazar. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Windows artı R tuşuna basıyorsunuz ve MS Info 32 Enter dedikten sonra bakın burada görmüş olduğunuz gibi benim BIOS modum UEFI diye geçiyor. Eğer ki UEFI ise bunu GPT yapıyorsunuz. Eğer ki hedef sistem bölümünde UEFI değil de BIOS yazıyorsa bunu MBR yapıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun, burası önemli bir nokta. Bunu da atlamadan geçmeyelim. Dediğim gibi Windows artı R ve MS Info 32 yazarak BIOS'unuzun modunu öğrenebiliyorsunuz. Şimdi burada yeni birim etiketi, ben direkt buna mesela Windows 11 diyebilirim. Şöyle yazdıktan sonra buradaki ayarlara dokunmayın. Ayırma birimi boyutunda da mesela 8 GB'lık bir belleğim var benim. 8 veriyorum. En yüksek ne kadar varsa onu verebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yaşanmaması için. Buradan başlat dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi bir uyarı geldi. Bu aygıttaki tüm veriler yok edilecek. Yani flash diskinizdeki bütün verileri sıfırlayacak. Zaten ben önceden sıfırlamıştım. Öncelikle silme işlemini yapıyor. Daha sonrasında biçimlendiriyor ve Windows 11 ISO dosyamı flash diskime yazıyor. Bu birazcık zaman alacak. Bittiğinde tekrar buluşalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ISO dosyası içeriğimi %100 olarak flash belleğime kopyaladı arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğim çünkü bu işlem tam 20-25 dakika sürdü ve hala şu altta görmüş olduğunuz gibi işlemler devam ediyor. Yani %100 olsa bile burası tam dolmadan, sıfırlanmadan flash belleğinizi çekmeyin. Şimdi hemen burası tam dolsun ve daha sonrasında bilgisayarı kapatıp Windows 11'i nasıl kuracağız anlatacağım. Hatta şu anda bitmiş olması gerekiyor. Evet, şu anda hazır dedi ve şu anda ön yükleyiciyi yarattık arkadaşlar. Buna kapat diyorum. Flash belleğimi buradan çıkartabilirim artık. Flash belleğimi çıkardım. Ne yapıyorum? Bilgisayarımı hemen şu şekilde kapatıyorum. Şimdi burada önemli kısım şu. Bilgisayarımızı kapattık ama biz BIOS'a bağlanacağız. Bazı bilgisayarlarda BIOS tuşu farklı olabiliyor. Mesela benim laptopumda BIOS tuşu F2 arkadaşlar. Siz anakartın modelini öğrenerek buna ulaşım sağlayabilirsiniz. Bilgisayarımı başlattım. F2 tuşuma hızlı bir şekilde basıp çekiyorum. Şu anda Bakın BIOS benim geldi ve burada USB flash belleğimi gördü. Ben burada ne yapacağım? USB belleğime geleceğim ve ardından üstüne tıklayarak yükleme yapacağım. Ama şunu da göstermek istiyorum. Bakın burada TPM var. TPM bende açık abi, bak görüyor musun? Herkes bu hatayı alıyor. Eğer siz disable'daysa TPM modülünüz, bunu FTPM ya da TPM şeklinde güncelleyerek TPM modülünüzü açabilirsiniz. Bilgisayarı flash bellek üzerinden başlatacağım ve burada görmüş olduğunuz gibi F5 tuşuyla USB flash belleğimi birinci sıraya taşımam gerekiyor. Yani bilgisayar açılırken ilk önce flash bellekle başlasın diye enter'lıyorum buradan. Hatta enter'lamama gerek yok. F10 tuşuna basıp save'leyip bilgisayardan çıkmam gerekiyor. Yani BIOS'tan çıkmam gerekiyor. Ve bilgisayarı bir daha başlattığım zaman burada hemen benim flash belleğimle bilgisayar başlayacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Windows 11 ISO dosyasını kurduğum flash bellekten bilgisayarım başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Windows 11 adımlarını sizlere detaylı şekilde anlatarak kurulumu bitirmeyi planlıyorum. Bir 5-10 saniye bekledikten sonra Windows 11 kurulum ekranımız geldi arkadaşlar. Şu anda klavyem çalışmıyor ve şu anda kablosuz bir mouse'um bağlı, klavyem çalışmıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi touchpad'im de çalışmıyor. Şimdi Q klavye Türkçe Türkçe OK dedikten sonra şimdi yükle seçeneğine tıklıyorum ve kurulum başlıyor arkadaşlar. Buraları hızlandırmak istemiyorum. Ek detaylarda yine sizlerle buluşacağım. Bu kısımda Windows'u yüklüyorsunuz ve daha sonrasında dosyalarınızı, ayarlarınızı koruyor ama aşağıdaki kısımda sadece Windows'u yüklüyorsunuz. Yani temiz bir kurulum ve burada gelişmiş seçenekleri de elde edebiliyorsunuz. Mesela buradan disk ayırıp disk verebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu anda bir sürü ayrılmış diskim var benim. Şuradan birinci seçeneğimi kuracağım ve buradaki diskleri de daha sonrasında Windows'un içerisinden birleştirebilir veya ayırabilirsiniz. Şu anda 341 GB'lık boş alanım var. Buna devam diyorum ve şu anda Windows'u kurmaya başlıyor. Bu arada Windows'u kurmak için kesinlikle sabırsız olmayın arkadaşlar. Az önce 25-30 dakika sadece flash'a yazmasını bekledim. Daha sonrasında yine burada da yine bir 20-25 dakika bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Yani bu işlem tamamen bir saatinizi alacaktır diye düşünüyorum. Yani kurulum yapmak aslında bu kadar basit. Bu arada ekranım dokunmatik olduğu için bir sürü parmak izi vesaire kalmış. Windows 11'in beta sürecinde biliyordunuz bir sürü sıkıntılar vardı. İşte ayarlar menüsüne giriyordum. Sıkıntılar falan oluşuyordu. Şu anda resmi sürümü yüklüyoruz arkadaşlar. Yani bu sürümde bir sıkıntı olmamasını umuyoruz. Türkiye dil seçeneğini vesaire hepsini buradan şimdi ayarlayacağız. Şimdi mouse'um geldi. Evet dedim. Bunu atla diyelim. Seri bir şekilde kurmak istiyorum. Yani hızlı bir şekilde buradan Wi-Fi'ye bağlanmak istemiyorum ben mesela. Niye sonraki diyemiyorum. İlla bir Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor mu? Şu an kendi internetime bağlandım mesela. Güncelleştirme gelirse internet paketimin hepsini sömürür diye düşünüyorum. O yüzden güncelleme gelirse, atlama seçeneği varsa atlayacağım direkt buradan. Bu arada sesi de buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bilgisayarımıza bir ad verelim. Ne yapalım? Jankovic yapalım. Soyadımızı kullanalım. Bu arada bilgisayar yeniden başladı. Hemen bir e-posta ile oturum da açalım, gelelim. Hemen pinimizi de oluşturduk. Microsoft hesabımızda girdik. Bakalım ne isteyecek bizden. Burada benim eski OneDrive dosyalarımı eşitlemem için bir yedek buldu aslında arkadaşlar. Ben bunu tabi ileri dersem benim için daha iyi olabilir. Çünkü ekran kaydım vesaire vardı benim burada. 18 Haziran 2021 demiş. Tabi biz Haziran'da değiliz şu anda. Ne alaka diyorsunuz. Yeni cihaz olarak ayarla diyelim. Burada kendi gizlilik için size konumunuzun ve tanıma verilerinizin gönderilmesi gibi koşullar var. Burada konumu ben açık tutuyorum arkadaşlar. Çünkü bazen bir yerlere giderken veya bir yerleri aratırken konumu otomatik olarak bulabiliyor. O yüzden güzel oluyor. Buradaki seçenekleri direkt atla dedim. Ben bu kurulum esnasında bu olayları pek sevmem aslında. Burada yedekle veya yedekleme var. Dosyalarımı yedekleme diyorum. Çünkü ben OneDrive kullanmıyorum. Genellikle Google Drive'ı kullanıyoruz arkadaşlar şirket olarak. Merhaba. Evet, merhaba. Hoş geldiniz. Her şeyi sizin için hazır hale getiriyoruz. Arkadaşlar hemen hemen kurulumumuz bitti gibi. Buraları hemen atlarız. Ben içeride, yani Windows 11'in kendisinde bir sıkıntı var mı? Nihai sürüm artık elimize geçti mi? Onu merak ediyorum. Hemen Windows 11'e hızlı bir şekilde yine en son adımları atlayarak geliyoruz. Evet, şu anda hiçbir şeye tıklamadım ve Windows 11 bu şekilde açıldı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir sıkıntı var mı diye kontrol etmek istiyorum. Mesela farklı diğer önceki Windows sürümünde şuradan tıkladığımda açılmıyordu veya şuradan mesela ayarlara gidiyordum. Ayarlar kısmı açılmıyordu. Şu anda gerçekten çok stabil bir şekilde çalıştığını belirtmekte fayda var. Şimdi klasörleri açalım. Yine beta sürümünde mesela klasörlerde farklı farklı yerlere gidebiliyordunuz. Hani sıkıntılar oluyordu. Kendiliğinden kapanıyordu, kendiliğinden açılıyordu. Şu anda gerçekten resmi sürümü yükledik ve nasıl yükleyeceğinizi de basit bir şekilde anlatmış oldum arkadaşlar. Mesela bu büyütme seçeneğinde biraz bekledikten sonra bunu bölümlere ayırabiliyorsunuz. Küçük, büyük, orta veya şu şekilde dikey şekilde boyutlandırabiliyorsunuz. Windows 11 gerçekten çok başarılı ve kaliteli bir sürüm olmuş arkadaşlar. Windows 11 detaylı incelemesi ve bilinmeyen özellikler videosu da en yakın zamanda kanalımızda olacak. Şimdi kapanışa geçelim. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte Windows 11'i bilgisayarımıza yükledik. Sizlere bu videoda 3 tane seçenek anlattım. Birincisi Windows Update'ten en basit bir şekilde yüklemek. Tabii bu Windows Update'ten yükleme olayı bilgisayarınıza eğer ki otomatik bir şekilde güncelleme geldiyse en basit yöntem bu arkadaşlar. Kafanız ağrımıyor, basit bir şekilde kurabiliyorsunuz. İkinci yöntem ise Windows'un kendi uygulaması olan Media Creation Tool. Bu yöntem ise Rufus'la aynı eşdeğere sahip ama bu programda bazı bilgisayarlar hata verebiliyor. ISO dosyasına bazen hatalı bir şekilde yazılım yapabiliyor ve bazen bilgisayarınız açılmayabiliyor. Tabi bu nadir olsa da yine karşılaştığımız bir durum. Üçüncü yöntemimiz ve en temiz yöntem ise Rufus programını kullanarak flash diskimize Windows 11 ISO'sunu yazdırdıktan sonra temiz bir kurulum yapmak. Sizlerle beraber Bu 3 yöntemi de anlattım ve Windows 11'in gerçekten tasarımsal anlamda güzel olduğunu da bu videoda sizlere aktarmak istiyorum. Windows 11'i kurdunuz mu, kurmadınız mı, nasıl sıkıntılar yaşadınız? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Çünkü yorumlarınıza değer veriyoruz, okuyoruz ve bununla ilgili videolar çekiyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.